Bu bizim gençlerimizin açık ve net, ya başta anne babalar sorumluluğu olarak, belki bu sivil toplum örgütleri olarak da biz hakkıyla herhalde görevimizi yerine getiremediğimizde bu gençlerimizi başka mecralara kaptırıyoruz. Yoksa Adıyaman'ın kültürüne, örf ve adetlerine bağlı olan bir genç nasıl yaşar? Ya ömrünü bu ülkede emekçi olarak en helal dairede rızkını temin etmek için terimisiyle helal dairede emekçi olur ya da bir girişimci olur ya da okur, bir üniversite bitirir, bir dairede, kamu kurumunda yine namus dairesi içerisinde çalışır, ekmeğini kazanır. Peki şimdi hakikaten şöyle baktığımızda bizim gençlerimizin durumu ne? En kısa yolda nasıl parayı kazanırım? En kısa yolda nasıl şöhret olurum? İşte şöhret derken Gülistan Hanım kardeşimiz burada. Tanıyorum. En az 10 yıldır biliyorum. Haşim abiyle birlikte bir sanat icra ediyorlar. Şöyle 10 yıl önceyle bugün aynı mı? Değil. 10 yılın sonunda veya 15 yılın sonunda maşallah hep özelde Adıyamanların gönlüne, genelde de Türkiye'nin gönlüne girdiler. Ama neyle girdiler? Bir emek sarf ettiler, bir gayret sarf ettiler. Ama günümüze geldiğinde maalesef bu böyle kısa yoldan bir yerlere ulaşma, başarı elde etme özentisi maalesef gençlerimizi geleneklerimizden, örf adetlerimizden kopup götürdü. Şimdi biz sivil toplum örgütleri olarak inşallah genel kurulda da verdiğimiz söz üzerine biz federasyon olarak bundan sonraki süreçte enerjimizin %50'sini, belki 40'ını bu kültürel faaliyetlere ayırırken, işte Adıyaman'ın tanıtımına, kültürüne, başka başka faaliyetlerine, öğrencilere burs vermeye vesaire vesaire, ama %50'si ve üzeri enerjimizi gençlerimize harcayacağız. İnşallah federasyonumuzun gençlik kolları münasebetiyle ve siz tüm dernek başkanlarımızdan özellikle ama özellikle rica ediyorum. Her derneğimiz kendi bünyesinde bir gençlik kolları mı dersiniz, gençlik yapılandırması mı dersiniz, bir gençlik yapılandırması yapmanız lazım. Her derneğimiz şöyle 50-100 gence ulaşırsa ve federasyonumuzun bünyesindeki 40 küsür derneği baz aldığımızda biz 2000-3000 Adıyamanlı gence direkt ulaşmış olacağız. Onlarla programlar yapmış olacağız. Hatta ben çok uzatmadan şunu da söyleyeyim, konuyu tamamlayayım. Genel kurulda da bahsetmiştim. Şu anda da devam ediyor. En iyi Yasin abi bilir, işte MGV vardı eskiden, Milli Türk Talebe Birliği vesaire, böyle buraları insanlar adeta bir eğitim, kültür, maneviyat dergahına çevirmişler.
Yolu buralara bir kere düşen, bir kere oranın sohbetinde nasiplenen, hayatı boyunca bir şey, o hayatı boyunca kendisine ders olacak, yol haritası olacak, hayat tecrübesi olacak bir şeyler katmışlar. Şimdi ben istiyorum ki biz buraya geliyoruz, zamanımızı veriyoruz, vakit, nakit veriyoruz, dernek başkanları olarak, yöneticiler olarak. Ama şuradan yolu geçen bir gencimiz 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra evet ya Adıyaman Dernekler Federasyonu vardı. Orada da böyle kıymetli abilerimiz, büyüklerimiz, dernek başkanlarımız vardı. Şöyle şöyle diyorlardı. Demek bizim de öyle yapmamız gerekir diye bir iz bırakmamız lazım. Yoksa hep geliriz, burada toplanırız, çayımızı, çorbamızı içeriz, dağılırız. Geride bir iz bırakmamış oluruz. Bu manada bizim yani STK'cılığı gelinen noktada bir level atlatıp inşallah hak ettiği şekilde yapmamız lazım diyorum. Bu minvalde Mehmet Başkanım sizinle başlayalım. Böyle kısa bir selamlama, bu kadar kıymetli başkanımızı bir arada görmüşken buyurun.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Kıymetli başkanlarımız, meclis üyemiz, kıymetli misafirler, sizleri sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Ben Mehmet Demirhan, Adıyaman Sincik Dilan doğumluyum. İstanbul'da çiğ köfte üreticisiyim. Mevzubahis çiğ köfte firmamla Türkiye genelinde bayilik veriyorum. Aynı zamanda Çiğ Köfte Üreticileri Derneği ÇİĞDER Genel Başkanlığını yapıyorum. Biz dernek olarak sosyal projelere çok önem veriyoruz. Çünkü sosyal projeler birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, dayanışmamızı ve kültürümüzü sahaya yansıtmakta. Biz bu sosyal projelere çok önem veriyoruz. Bu minvalde federasyonumuzun yapacağı tüm çalışmaları son derece kıymetli buluyoruz ve destekliyoruz. Sürekli ÇİĞDER olarak desteklerimiz sürecektir. Aynı zamanda bir teşekkür de hazır bulmuşken Başkanımız Kıbrıs'ta bir çiğ köfte festival noktasında, başkanım dinliyorsunuz. Festivalin noktasında bizleri davet etti. Bu vesileyle sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepimizi Kıbrıs'ta bir araya getirdiniz. Aynı zamanda Federasyon Başkanımıza ve ekibine de çok teşekkür ediyoruz. Kıbrıs'ta birlik beraberliğimizi bir daha vurguladık ve sahada da Adıyaman'ın varlığını bir daha hissettik. İnşallah biz kısa sürede Adıyaman'da bir çiğ köfte festivali planlıyoruz. Adıyaman'ımızın ciddi manada moral motivasyona ihtiyacı var. Biz bu ihtiyacı da inşallah birlikte gidereceğiz. Sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Evet, hazır.
1, 2, 3'te biz söyleyelim.
Son 1, 3, Başarılar.
2, 3.